Merhaba, piyasa değerlendirmesi yapmak için karşınızdayım. Bugün özellikle 1490'lara kadar çok sert bir satış yedi piyasa. Gerçeğe dayanmayan bazı haberlerin piyasa tarafından ciddiye alınmasıyla, algoların tetiklemesiyle ciddi bir satış yedi piyasa. 5-6 bin puan civarında ve daha sonra haberlerin yalanlanmasıyla tekrardan piyasa toparladı. Şu an 1530'lu seviyelerdeyiz. Endeks 1450'deki düşen trendi kırdıktan sonra daha hızlı toparlamayı başardı ve momentumlu bir hareket içerisindeyiz. Özellikle bankalar, holdingler tarafında ciddi bir yabancı ilgisinin olduğunu görüyoruz. O tarafta ciddi bir hareket oldu. Havacılık da hakeza aynı şekilde piyasadaki yukarı yönlü harekete eşlik etti. Şu ana kadar piyasa oldukça güçlü. 1540'lı seviyeler görüldü. Bugün görülen en aşağıda 1490'lı seviye çok kısa vadede işlem yapanlar için stop loss olarak kabul edilebilir ama hala 1450'nin üstünde kaldığımız sürece alım yönüne bakmak lazım. Düşüşlerde iyi şirketleri alım yönüne bakmak lazım. Bugün akşam Fed tarafından hisse senedi piyasalarındaki iştahı bozacak beklenmedik sertlikte bir açıklama yapılmazsa eğer piyasalardaki olumlu havanın devamını bekleriz. Borsada da aynı şekilde. Burada tabii hem aşırı ucuzluk hem de piyasadaki enflasyon nedeniyle faizlerdeki düşüşle beraber yerli yatırımcı ilgisinin de arttığını görüyoruz. Bu piyasadaki yukarı yönlü ilgiyi destekliyor. Aynı şekilde yurt dışı piyasalardaki pozitif havada. Tabii bir de bilanço sezonundayız. İyi bilanço beklentileriyle fiyatlamalarda görüyoruz. Önümüzdeki süreçte de bunun devamını bekleriz. Yani bundan sonra hisse senedi piyasası tarafında ilginin arttığını ve son süreçte negatif haber akışına rağmen borsadaki ilginin devam ettiğini görüyoruz ve bu bir güç göstergesi. Bunu da pozitif bir not olarak kenara alıyoruz. Oynaklıklar biraz daha artabilir geldiğimiz seviyelerde ama piyasada yön şu an yukarı doğru görünüyor. Oynaklıklar artsa da düşüşleri iyi hisse senetlerinde alım yönünü değerlendirmek gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle orta uzun vadede hala burası çok cazip, böyle karşımıza çıkıyor. Herkese sağlıklı iyi haftalar dilerim.